Pat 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 notaya göre yapıştırın oraya notaları. Profesyonel bir adam gibi çalarım ben de. Pat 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 çalarım. Anladınız mı? Ama oradan ne ses çıkıyor siz bana onu, ben onu anlamam. Yani nasıl bir ses çıkıyor onu bilmem ben. Bilmem. Çünkü ben müzik kulağı yok bende. Olmadığı için bilmem. Ama ben şimdi bunu bilmiyorum ve bilen insan da şunu yapma hakkına sahip değil bana karşı. Ya Baran abi sen de ne biçim adamsın ya işte görmüyor musun? Bir türlü olmuyor, yapamıyorsun. Yani deme hakkına sahip değil. Çünkü niye? Onda o kulak var. O kulak olduğu için ona ne nota lazım, ne bilmem bir şey lazım, hiçbir şey lazım. O kendi kendine çat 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 çalar. Ama ben bunu beceremem kardeşim. Çünkü bende o yok. Ama o da benim yaptıklarımı yapamaz. Değil mi? İşte o yüzden de ne olacak? Biz birbirimizin eksiğini tamamlayan canlılarız. Yani biz birbirimizin fazlalığı başkasını ezsin diye yaratılmadık. Anladınız mı? Yani bizim fazlalığımız bir başkasının eksikliğinden istifade edip onu ezsin diye yapmadı Tanrı bize. Tanrı mesela en basit ne diyor? Çölde Sayım kitabında, Sayılar kitabında ve aynı zamanda Mısır'dan Çıkış kitabında. İkisinde de orada bir şey var. Yani ilk kendisine yaptırmış olduğu konut. Yani mabet, yani ibadethane. Yani insanların Tanrı ile buluşacağı yer, buluşma çadırı. Adını siz koyun. Ne koyarsanız koyun. Sonuçta insanların Tanrı'yla yani buluşacağı, Tanrı'dan bahsedecekleri yer. Burası nasıl kilisesi, o zaman kilisesi. Ve Tanrı orada şöyle söylüyor Musa'ya. Filanca insana git, bunu yapmasını söyle. Çünkü ben ona böyle bir kabiliyet verdim. Bak, gördün mü? Yani o adam onu yapıyor. Falanca kişiye git, bunu yapmasını söyle, ona da bu kabiliyeti verdim. Gördünüz mü bak? Yani insanlara vermiş olduğu kabiliyetle insanlar birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Eğer Tanrı şöyle bir şey yapsaydı, herkese her şeyi yapma kabiliyetini vermiş olsaydı, büyük bir kaos, büyük bir karışıklık doğardı, değil mi? İnsanlar birbirinin canını çıkartırdı. Ki bu halde bile çıkartıyorlar. Düşünün o halde olsa neler, neler olurdu, düşünmek bile istemiyorum. O yüzden de yani birimizin becerisi, kabiliyeti ya da yapabildiği bir şey başka bir kardeşimizi ezmek adına kullanılmamalı. Ya da onun yapamadığı bir şeyi biz yapacağız diye kendimizi paralamamalıyız. Evet, biz sadece bizde olanla yetinmeliyiz ve bizde olanı biraz daha faydalı hale getirmeliyiz. Evet, biz biraz daha faydalı hale getirmeliyiz. Örneğin ben bir yere gideyim arabayla, yıllar, yani 13 yaşından beri araba kullanan bir insanım ben. Yani ben her türlü arabayı, aracı kullanabilen bir insanım. Yeter ki araç olsun. Uçak bile kullanırım, verseler kullanırım. Yani o derece yani böyle bir şeyleri yapma kabiliyetim var. Ama beni bir yere götürün. Sonra bana deyin ki işte Baran abi gel aynı yere <laughs> gidelim deyin. Ben orayı bulamıyorum.
Bulamıyorum kardeşim, bulamıyorum. Ve bulamadığım nedeni diyeceksin ki ya nasıl bulamıyorsun, sen oraya gitmedin. Evet gittim. Doğrudur. Ben size orayı çizebilirim. Kağıda çizebilirim. Gittiğim yer böyleydi, şöyleydi, şöyleydi diye. Fakat ben yola çıktığımda karar veremiyorum. Buradan mıydı, <laughs> oradan mıydı? Karar veremediğim için o yüzden de gittiğim yeri bulamıyorum. Gideceğim yere, Tanrı'ya şükür şimdi motivasyon diye bir şey var. Ama daha önce her zaman yanımda bir insan oluyordu. Yanımda bir insan oluyor ve o insan benim gideceğim yere bana tarif ediyor ve biz öyle gidiyorduk. Yoksa ben kesinlikle gittiğim yere ikinci defa bulamayan bir insanım. 3 defa gideyim, 4 defa gideyim, belki 6. 7.'den sonra ezberliyorum orayı. Ondan sonra yok. Çünkü ben kendi taşındığım evi bulamamış bir insanım ya. O yüzden de yani hiç kimse beni gerizekalılıkla suçlayamaz. Hiç kimse beni bunu niye yapamıyorsun diye de suçlayamaz. Böyleyim ben. Bundan şikayetçi miyim? Hayır, bundan şikayetçi de değilim. Ben hayatımı böyle yaşıyorum, hiçbir problemim yok. Hiçbir problem de bu konuyla ilgili yaşamadım yani. O yüzden de demek istediğim o ki ne bendeki eksiklikten dolayı Tanrı'ya isyan ediyorum, ne de bendeki fazlalıkla bir başka kardeşi ezmeye çalışıyorum. Diyorum ki Tanrı beni böyle yaratmış, teşekkür ediyorum Rab, teşekkür ediyorum sana, binlerce defa teşekkür ediyorum İsa, beni böyle yarattığın için. Ama lütfen bana vermiş olduğum bu eksiklikleri bana tamamlayacak bir insan gönder yanıma diyorum ve onu yapıyor Tanrı. Diyorum ki bendeki bu fazlalıklardan da faydalansınlar diye bana yol aç diyorum. Ve Tanrı onu yapıyor. Gördünüz mü? Yani sizin yaşamınız böyle olmalı arkadaşlar. Bu şekilde.